Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bugün 17 Ekim Pazartesi. Evet, yepyeni güzel bir haftaya başlıyoruz. Evet, öncelikle özellikle havaların soğuduğu şu mevsimlerde bu zencefil şat çok iyi gidiyor. Bunun için yarım limonu sıkıyorum öncelikle. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi koyuyorum. Doğal elma sirkesi. Daha sonra da bir kavanozun içinde toz zerdeçal ve zencefili karıştırdığım bir kavanoz var. Bu kavanozun içinde de 2 çay kaşığı kadar, yaklaşık yani 1,5-2 çay kaşığı kadar bu karışımdan koyuyorum. Çok azıcık da su ekledikten sonra bunu aç karnına içiyorum. Bunu her sabah yapmaya çalışıyorum. Özellikle şu zamanlarda hastalıklardan hem korumak için, gripten vesaire. Bir de zencefille zerdeçal cilde de çok iyi gelen besin kaynağı olduğu için. Elma sirkesi de tüm vücudu temizlediği için bunu yapmaya özen gösteriyorum sabahları. Zencefil zerdeçal antioksidan açısından zengin olduğu için cilde ve bütün vücuda faydalı. Tabii eğer mide rahatsızlığınız varsa böyle limon, sirke vesaire bunlar için doktorunuza danışabilirsiniz. Yani benim mide rahatsızlığım olmadığı için sabahları bunu kolaylıkla içiyorum. Küçük bir cilt bakımı yapıyorum. Zaten şu Bioderma miseler suyuyla yüzümü temizlemiştim sabah. Bir de ben daha kahvaltıdan sonra spor yaptığım için yüzümü spor yaptıktan sonra yıkıyorum temizleme jeliyle. Sabah uyanınca normal sadece suyla yıkıyorum. Yani bir jelle falan yıkamıyorum. Evet, öncelikle yine Bioderma'nın hassas ciltlere uygun olan bu kreminden sürüyorum. Bunu çok azıcık böyle bir 2-3 damla kadar Sinoz'un bu No 16 mucizevi yağından süreceğim. Yüzüme böyle birazcık yediriyorum güzelce. Bu arada bunun kokusu çok güzel bir his veriyor gerçekten. Yüzüme masaj yaparken en etkili şey yağ sürmek benim için. Çünkü daha kolay, daha rahat masaj yapabiliyorsunuz. Evet, öncelikle bu dudak kenarlarından başlayıp elmacık kemiklerine doğru masaj yapıyorum bununla. Bu arada ben bir yerde görmüştüm. Bunun diğer tarafı, ben normalde bu tarafıyla yapıyorum ama bu diğer tarafıyla da masaj yapıyorlar aslında. Evet, biraz alnımıza yapalım. Çene bölgesine, jawline dediğimiz kısma uygulayabiliriz. Bu arada burayı belirginleştirmede benim için çok çok faydalı oldu. Çenemde ve jawline'da bir dolgu vesaire yaptırmadım. Ben zaten eğer dolgu yaptırsaydım bu rolleri kullanmazdım. Çünkü rolleri kullanmayı önermiyorlar dolgu yapanlar için. O dolguyu daha çok dağıtıyormuş ve daha çabuk eritiyormuş. Evet, şimdi rahatça kahvaltıyı hazırlamak için saçlarımı topladım. Ve şimdi mutfağa geçiyoruz o zaman.
Evet, şu kalan suyumuzu da bitirelim. Ve de çok güzel notlar yazmışım gerçekten. Akşama falafel salata yap. Şimdi çok güzel bir smoothie yapacağız. Gerçekten çok lezzetli, böyle buz gibi. Bir de donmuş muzunuz olması gerekiyor dolapta. Benim ayrıca bir de donmuş frambuazlarım var. Onları da kullanacağım. Evet, acai tozu var. Organik acai tozu. Saf. Bir de çok çok az kullandığım, içine sadece vitamin olsun diye kullandığım moringa tozu var. Bu arada o ilk başta koyduğum malzemelere en en önemli şeyi eklemeyi unutmuşum. Fıstık ezmesi tabii ki de en büyük tadı ve lezzeti veren olay bu yani, asıl olay. Ve kıvamı gerçekten harika oldu. Tam böyle Los Angeles'ta, Miami'deki böyle acai bowl'lara benzedi gerçekten. Tadı da çok güzel. Üstüne böyle çıtır granola koyuyorsunuz ve bence efsane oluyor. Bunun da tadı en güzel bu kokonat kasesinde çıkıyor. Hindistan cevizi. Doğal el yapımı Hindistan cevizi kaselerinde. Şimdi frambuazlarımızı dizdik. Bir yandan kahvemi de hazırladım ben. Böyle güzel sıcak bir cappuccino yaptım kendime. Üstüne biraz yulaf koyuyorum. Daha sonra ben bunu karıştıracağım tabii. O zaman yulaf biraz daha yumuşamış olacak. Şimdi böyle süs olsun diye direkt üstüne serpiştirdim.
Toparladıktan sonra şimdi her gün aldığım bu bağışıklık güçlendirici vitamin ve artı D vitamini günlük vitamin takviyemizi alalım. Ve ortalığı düzenledikten sonra birazcık laptopta zaman geçirebilirim. Burada videolarımda da size bahsettiğim gibi online butiğim var. Good to You Store adı. Yeni sipariş vereceğim ürünlere bakacağım. Bir ürün araştırması yapıyorum genelde. Daha önceki Evet, şimdi spor için hazırlanmaya başlayabiliriz artık. Daha önce birçok kez söylediğim gibi Pamela Reif'in sporunu yapıyorum ben her zaman. Uygulamasından açıyorum. Pam App diye bir uygulaması var. Oradaki programa göre YouTube'dan videomu açıp yapıyorum. Bugünün ilk workout'unu giriyorum. Coreskills, yani daha çok karın. Duşumuzu aldık. Şimdilik ben üstüme böyle bir şey giyindim. Saçımı kurutup sonra üstümü giyinip çıkacağız.
Duştan çıktım, saçlarımı kuruladım en sonunda. Evet, şimdi birazcık kabarıklığı insin diye arkadan bir topuz yaptım. Şimdi birazcık makyaj yapabiliriz. Nemlendirici krem sürdüm yine Bioderma'nın üzerine. Bu Skin Paradise diye bir BB krem değil bu ama su bazlı renkli nemlendirici diye geçiyor. L'Oreal'in bu Skin Paradise ürünü gerçekten çok güzel. Birkaç gündür bunu kullanıyorum. Normalde hep Maybelline'in kapatıcısını kullanıyordum. Ama o bile bana artık şu ağır gelmeye başladı. Yani böyle üstüne gerçekten makyaj vermiş hissi vermeye başladı. Ama bu gibi su bazlı nemlendiricili kremler benim için kullanması şu an çok daha uygun. Benim hep kullandığım Golden Rose dudak kalemi bitmiş. Şimdi çıkınca onu da alayım bari. Şimdi o yüzden bu öylesine aldığım bir, büyük ihtimalle bunu Rossmann'dan almıştım. Bir dudak kalemi. Bunun da rengi ona biraz benziyor. Ben zaten böyle varla yok arası seviyorum. Böyle pembe olduğu çok belli olmayan ama birazcık pembemsilik katan. Böyle bastırıyorum ama yine de rengi çok belirgin değil. Öyle daha çok seviyorum. Ama o Golden Rose da böyle yani güzel bir renk ama o biraz daha böyle dolgun yapıyor dudakları bence. Böyle yani şu an aynı şekilde sürüyorum ikisini de, o daha dolgun yapıyor. O yüzden ondan almak istiyorum. Yine Flormar'ın şu renkte bir ruju var. Buna numarası gitti, silindi numarası. Ama rengi çok güzel. Tarama. Evet, şimdi ben evden çıkıyorum. Üstümü giyindim. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Böyle günlük videolar çekmemi isterseniz lütfen yorum bırakın. Çok sevinirim yani yorum bırakırsanız. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum sizi. Zaten yine bu halde olacağım. Çünkü mağaza turu videosu çekeceğim. Neyse, onun detayları zaten diğer videoda olacak. Hoşçakalın. Öpüyorum çok.